Kütahya'da cirit şöleni. Atlı spor dallarının Türkiye'deki merkezlerinden biri olan Kütahya bu yılda cirit müsabakalarına ev sahipliği yaptı. Kütahya'da yapılan müsabakalara Erzurum, Erzincan ve Uşak illerinden cirit takımları ve sporcular katıldı. Türkiye yarı final grubu cirit müsabakaları 4 cirit takımı, 40 cirit atı ve 56 cirit sporcusunun katıldı. Geleneksel spor dallarımızdan biri olan cirit, hiçbir spor müsabakasında bulunmayan rakibi affetme, bağışlama davranışı bu atasporumuza farklı bir anlam yüklemektedir. Rakibinin önünü kesip ona ciritle vurma fırsatı varken vurmayan, rakibini affeden sporcuların bu anlamlı davranışları onların asaletini ortaya koymaktadır. Zayıf düşene el kaldırmamanın, güçsüze vurmak yerine onu bağışlamanın gerekliliğini ifade eden bu davranış adeta spor ve erdemin bir arada sergilenişidir. UNESCO'nun Türk kültür varlığı olarak kabul ettiği Seyahatname'nin yazarı hemşerimiz Evliya Çelebi'nin cirit tutkunu olmasının nedenleri de bunlar olsa gerek. Yarı final grubu müsabakalarına Erzurum Atlı Spor Kulübü, Uşak Karun Atlı Cirit Kulübü, Uşak Köroğlu Atlı Cirit Kulübü, Erzincan Atlı İhtisas Spor Kulüpleri kıyasıya yarıştı. Türkiye'nin bir ucundan Kütahya'ya gelerek cirit oyunlarını göstermek istemesine rağmen halkın katılımı son derece düşük oldu. Cirit yöneticileri ve sporcuları Kütahya Rahvan Atlı Spor Kulüp Başkanı Birol Babanoğlu'na ev sahipliğinden ve organizasyondan dolayı teşekkür ettiler.